Merhaba sevgili dostlarım. Evet, az önce Güneş Plüton kavuşumu ile ilgili sizler için bir videoyu çektim, paylaştım. Şimdi sıra geldi normal günlük videomuza ama biraz rahatsız olduğum için ben hafta sonu boyunca ve pazartesi de biraz daha yeni toparladım. Dolayısıyla haftanın başında genelde size hafta geneliyle ilgili de genel bilgiler veriyorum ya. Hani hangi günler biraz daha olumlu, hangi günler biraz daha böyle dikkat etmemiz gereken enerjiler var gökyüzünde ki siz de önümüzdeki bir haftalık sürecini daha iyi yönetebilirsiniz aslında bu bilgilerle birlikte. Önemli işleriniz için mesela daha uygun günleri seçebilirsiniz. Dolayısıyla pazartesi değil ama salıyı konuşacağız bugün. 23 Ocak Salı gününü konuşacağız ama hafta geneliyle ilgili 3 tane cümle kuracağım. Çok kısa bilgi vermek istiyorum size. Bu hafta gerçekten önemli bir hafta çünkü Dolunay haftası. Öncelikle bunu söylemem gerekiyor tabii ki. 25 Ocak Perşembe günü Aslan Burcu'nda epey de zor gibi görünen bir dolunayımız var. Zamanı geldiğinde onu konuşacağız. Hatta fırsatım olursa eğer ayrı bir video yapmak istiyorum aslında sizler için YouTube kanalımda daha böyle geniş, daha detaylı bir video hazırlamak istiyorum. Umarım fırsatım olur. Ama en kötü ihtimalle günlük videoda mutlaka tabii ki dolunayı anlatıyor olacağım size. Ancak şimdiden bilginiz olsun. Şimdi demek ki Perşembe günü dolunay olduğuna göre Perşembe günü çok da yumuşak, çok da rahat bir gün değildir. Bu haftanın en güzel, en yumuşak günü hangi gün diye soracak olursanız aslında tam da bugün konuşacağımız gün. Salı günü bu haftanın bana göre en yumuşak enerjilere sahip olan bir gün. Dolayısıyla faydalanmaya çalışın. Mümkün olduğunca tabii ki. Dostlarım şimdi salı günü güzel. Çarşamba günü fena değil. Hani bazı detaylar var orada, onları konuşuyor olacağız ama yine de fena bir gün gibi gözükmüyor. Perşembe günü evet zorlayıcı bir gün. Şimdiden bilginiz olsun. Dolunaydan sonra Cuma günü ve Cumartesi günü, bu iki gün de epey zorlayıcı görünüyor. Bilginiz olsun yine de. Pazar günü hava durumu biraz yumuşuyor. Aslında sert etkiler var pazar günü. Ancak çok güzel böyle bayağı onu daha sonra daha detaylı konuşuruz ama çok güzel fırsatları da yaratabilir. Pazar günü böyle özel bazı durumları var gökyüzünde. Şimdiden bilginiz olsun. Ama şimdi hadi gelin 23 Ocak Salı gününü konuşalım. Çok kısa anlatacağım bu sefer çünkü hani epey Plüton'u konuştuk vesaire.
Dolayısıyla öz bilgi vereyim size. Şimdi Salı günü en önemli olayı Venüs'ün burç değiştiriyor olması. Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor ki bu gerçekten iyi bir haber. Ha, Venüs Oğlak Burcu'nda çok mu güçlü, çok mu güzel? Öyle de diyemeyiz ama en azından Yay burcundaki o son derecelerde Venüs en son bir haftadır Neptün'le sürekli kare açısıyla birlikte ilerlediği için bizi epey zorladı. İkili ilişkiler alanında, her türlü ilişkiler açısından ve de parasal konular açısından da epey zorlayıcı sınavlardan geçirdi çoğumuzu aslında. Şimdi ise artık Salı gününden itibaren Venüs artık çok farklı bir hale bürünecek. Venüs Oğlak transiti ile ilgili, bu Oğlak Burcu'ndaki yolculuğu ile ilgili yarın fırsat olursa eğer sizin için ayrı bir video çekeceğim YouTube kanalımda. Linki de paylaşırım sizinle. Orada çok daha detaylı ele almak istiyorum. Ama şimdi kısaca şöyle diyebiliriz. Hem ilişkiler açısından hem de finansal konular açısından aslında biraz daha ciddiyete doğru gidiyoruz adım adım aslında. Daha ciddi ilişkiler, daha böyle hani rasyonel kararlar, daha rasyonel seçimler belki de hem ilişkilerde hem yatırımlar konusunda. Dolayısıyla böyle bir süreç. Detayları dediğim gibi Venüs Oğlak yolculuğu videosunda konuşuyor olacağız umarım yarın sizinle. Bunun dışında Salı günü başka neler var gökyüzünde? Ayın açıları oldukça güzel. Hatta sabah ve öğlen saatleri özellikle daha güzel çalışıyor. Bu Salı günü erken kalkan gerçekten çok güzel yol alır. Bilginiz olsun, erken kalkıp hemen işlerinizi halletmeye çalışın. Zira sabah ayın Satürn'e çok güzel açısı var. Öğlen de Jüpiter tarafından destek alıyor olacak ay. Dolayısıyla hem tanrısal korumadan bahsedebiliriz burada. Yukarıdan aslında gökyüzü bizi destekliyor olacak. Dolayısıyla orada yapacağımız işlerde çok daha verimli olabiliriz. Daha doğru kararlar alabiliriz. Yapacağımız her şey daha sağlam yapabiliriz. Satürn'ün desteği özellikle burada çok kıymetli çünkü evet, Jüpiter hem işlerimizi büyütmeye, genişletmeye yardımcı olacaktır bize ama Satürn burada özellikle kalıcı sonuçlar elde etmemize şans verebilir burada. O yüzden bu enerjiler kıymetli, mutlaka kullanmaya çalışmalıyız sevgili dostlarım. Akşama doğru geldiğimizde hava durumu birazcık bozulabilir. Şöyle ki akşam saatlerde Ay Merkür arasında bir karşıtlık söz konusu olacak. İşte burada iletişim konusunda bazı sıkıntılar yaşayabiliriz. Yanlış kararlar alabiliriz, yanlış sözler sarf edebiliriz, yanlış anlaşılmalar olabilir.
Yanlış bir dil kullanabiliriz açıkçası. Burada kalp kırmamak, özellikle buraya özen göstermek gerekiyor. Çünkü kelimeler yanlış anlaşılabilir. Karşı tarafı duygusal anlamda aslında böyle zedeleme ihtimalimiz olabilir. Birazcık o yüzden bu tarz konularda dikkatli olmamız gereken bir akşam gibi gözüküyor sevgili dostlarım. Evet, 23 Ocak Salı gününü konuştuk. Bu haftanın en güzel, en verimli günü gibi gözüküyor. O yüzden hepinizin aslında mümkün olduğunca çok verim almanızı diliyorum bu salı gününden. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yayından görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.